Ankara'da kayda geçen görüntü çok korkutucu. Taksi şoförünün yaşadığı dehşeti, iliklerine kadar hissettiği ölüm korkusunu net biçimde ortaya koyuyor. Gece karanlığında müşteri almak için yol alan taksici bir başka aracın aynasına çarpmıştı. İki sürücü arasındaki tartışma çok kısa sürdü. Çünkü diğer aracın sürücüsü elinde bir satırla aşağı inip saldırıya geçti. Bir kılıç gibi savurduğu satırla taksi sürücüsünün baş parmağını kesip kopardı. Canını zor kurtaran taksici güç bela zanlının elinden kurtuldu. Kopan parmağı uzun bir ameliyatla yerine dikildi.
Taksi şoförüne satırla saldırdı. yirmi sekiz yaşındaki taksici ölümden döndü.
Ne gücü varsa vurmuş. Çok üzgünüz.
Olay Ankara'nın Çankaya ilçesinde yaşandı. Taksi şoförü Erdi Yıldız çalıştığı taksi durağında gece nöbetindeydi. Gece sıfır üç sıralarında bir yolcu durağın ziline bastı. Yıldız olacaklardan habersiz kontağı çalıştırdı.
Taksici Erdi Yıldız yolcuyu almak için durağından aracıyla hareket etti. Yolcunun bulunduğu noktaya geldiğinde ise başka bir sürücü aracın aynasına çarptı. Ardından aralarında kısa süreli bir tartışma başladı.
Tartışma kısa sürdü. Taksi şoförünün karşısındaki kişi aniden saldırdı.
Tartıştığı kişi alkollüydü. Aracından satırı aldı ve taksici Erdi Yıldız'a saldırmaya başladı. Yıldız kendini korumak için yan koltuğa doğru hamle yaptı.
Şoför arkadaşımız kendini savunmak amacıyla elini havaya kaldırıyor böyle. O sırada satır parmağına geliyor. Parmağını kopartıyor.
Saldırgan satırı defalarca vurduktan sonra arabasına binip kaçtı. Olayın yaşandığı noktada belediye ekipleri çalışma yapıyordu. Taksi şoförü canını kurtarmak için onlara sığındı.
Fen işlerinin arabasının içine zor atıyor kendini. Abi beni kurtarın diye fen işlerinde çalışan vatandaşlar durağa getiriyorlar.
Parmağından, omzundan ve yüzünden yaralanan Yıldız uzun bir ameliyat geçirdi. Parmağı yerine dikilen genç adamın yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Saldırgansa gözaltına alındı.
Mert denen şahıs şu anda karakolda gözetim altındaymış yani. Şikayetçi olacağız tabii. Bir başkasının canını daha yakacak bu vatandaş yarın.
Bile bile canına kastetmiş. Eğer arabadan kaçma şansı olmasaydı şu an Erdi arkadaşımız yani hayatta yoktu.